Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden son olarak da yılanla ve rank kasmaya Fatih olmaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde yine kaldığımız yerden rankımızı kasıyoruz. Şu an farklı bir hesaba doğru geçiş yaptım ve bu hesabın şu an Fatih olması için üç yüz elli dört yüz puan gibi bir puan kaldı. Yani beş yüzde denilebilir oralarda bir şey. Bugün sizinle hızlı bir şekilde şöyle yine aslan yerine doğru atlayıp hızlı bir şekilde aslanı kaçıracağız. Şimdi diyeceksiniz Ferdi depremde ne videosu atıyorum falan filan. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, e, deprem herkesin psikolojisini çok fazla etkiledi. Şu an ben bu videoyu çekerken bile kafam sallanmadan sallanıyor. Biliyorsunuz ki evde üç kere deprem yakalandığım için falan filan. Ben şu aslanı kaçırayım, ondan sonra konuşmamıza devam edeceğiz. Ama önceliğimiz şu aslanı direkt kaçırmak olacak. Aslancığım gel bakayım buraya. İnşallah videoda deprem sallanmaz. Ding ding ding. Kaç topu. Kaçırdım da kaçırdım. Ding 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 ding. Hop merhaba efendim. Beleş bir kill. Hihi Ferdi bunu sevdi, hadi bakayım. Ay şurada bir kill daha var. Aha öldü. Kaç. İki leş tertemiz. Tertemiz de tertemiz. Bir dakika, şu mermiyi alabilir miyim? Oğlum evimi sallanıyor, benim kafamı sallanıyor, ben anlamadım. Şu an videoyu çekiyorum ya. Bak bir yandan ben sallanıyormuş gibi hissediyorum. Böyle joystick jiroskop hareket ettirdiğimde sanki deprem oluyor yani. Artık şey böyle, nasıl söyleyeyim size, psikolojimize çok kötü etkiledi bu deprem olayı. Ama şunu da düşünün, bizden daha küçük çocuklar var, insanlar var. Ee, yani onları bir yandan da mutlu etmemiz gerekiyor. Çünkü hani yani bırakın da bari onlar üzülmesin diyebilirim. Ya bu cümle birazcık değişik oldu ama yani olabildiğince insanların birazcık motivasyonunu arttırmamız gerekiyor artık. Yani şu an haberleri açın abi, televizyonu sabahtan akşama kadar deprem haberi var. Yani bu iyi kötü birçok kişinin psikolojisini çok etkiliyor. Özellikle deprem bölgesindekileri yani söyleyeyim. Ben bile şu an bak, ister inanın ister inanmayın, videoyu çekerken ben koltukta oturuyorum ya, şu sandalyenin sallanması bile deprem geliyor bana yani koltuğun. O derece psikolojimize dokundu. Ben şimdi hızlı bir şekilde gideyim, bir loot yapayım, bana silah lazım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Yorumlara da sizleri bekliyorum. Umarım iyisinizdir. Ne olacak böyle hiç bilmiyorum ama devam edeceğiz. Mecbur yani. Yapacak başka da bir şey olmuyor. Ne yapalım? Neyse, aşağıdan sana zahmet bir videomuza like bırakırsan çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup açacak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsin. Ana evde adam var, bende mermi yok. Kaç. Ya bir şey diyeceğim. Ben aslanı kaçırdım. Tamam eyvallah. Spiderman'ım da var. Mermi yok, koşuyorum. Ben ne anladım ki bu işten? Ben yaşayan ölü gibiyim şu an bu maç. Harbi söylüyorum. Böyle gidiyorum. Gittiğim yere kadar. Nereye gidiyorum ben de bilmiyorum ama bir tane silah lazım bize, onu biliyorum. Yani silah var da mermi yok yani. Öyle bir şey. İkisi de lazım. Şunu bir değiştirelim de gene bir adam falan çıkar.
Mini ile yalandan sıkarık en azından. Yalandan ha tamam bak güzel. U M P'ye mermi bulduk. Şöyle güzel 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 güzel. En azından artık U M P'miz var. Yani en azından. üç kask bende olmasa vermezsin ha, bende var diye veriyorsun. Bize şöyle bir acil boost lazım. Aa, D B S alayım mı alayım mı alayım mı? Ya ben D B S No bir olduğumu size daha önce söylemiş miydim?
Aynen aynen.
Alın lan bunu.
Abi D B S'le bir yargı dağıtıyorum var ya, milletin kafaya küt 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 küt. Söylemediysem söyleyeyim. Ben D B S No birim. Bak seyret, D B S'e nasıl yargı dağıtacağım maç. Şaka yaptım. Şaka yaptım ya, Allah Allah. Kandırdım. Gel lan, yiyorsa gel. Bak nasıl korktu gördünüz mü ya? Elimdeki D B S'in görüntüsünü gören kaçıyor. Evet. Görüntüsünü gören. Şöyle hızlı bir şekilde şunu alayım. Bu arada dün akşam yine dört nokta yedi deprem olmuş. Ben yine depreme bağlayacağım olayı da. Ya dört nokta yedi bile Niğde'ye etki yapıyor ya. Bu nedir ya? Maraş'ı düşünemiyorum artık. Zaten hani Maraş'ın Maraşlığı kalmadı. Yani ne olacak bu iş böyle hiç bilmiyorum. Vallahi çok sıkıntı ya. Şunu basayım da canımız dolsun. Şimdi alanda yerimiz var. Eyvallah. Bir elimizde U M P var. Bir elimizde D B S var. O zaman ne yapıyoruz? Eski bir söz. Yılan yap, Fatih ol.
Allah!
Şu anda on altı kişi kaldı. Yavaştan ben de artık alana doğru gideyim. Giderken belki bir drop falan görürsem çekerik. Ama görebilirsek tabi. Şöyle abi şuralardan gideyim abicim. Şurada sağda bir tane motor bırakmışlar ki ben motor almıyorum ya. Motor alsam hep ölüyorum direkt. Sizde de öyle var mı? Özellikle üçlü motor bak. Üçlü motora aldığın an ölürsün. Üçlü motorun tek işe yarayan özelliği o yani. Direkt adamın önünde takla atıyorsun abi, ölüyorsun. Yani ben daha hayırlı bir halini göremedim henüz. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya girdim. Güzel. İki leş var, on dört kişi var gene kaldığımız yerden yılanlayacağız. İçeceğimiz falan hiçbir sıkıntı yok. Orada hatta bir tane de buggy var. Bence bu maç bir win gelir ya. Ne diyorsun? Bence gelir. Ve alanı Prison'un üstüne verdi. Hmm, Prison Shelter arası. Bir şey diyeyim mi? Shelter'ın üstündeki mantarı alırsak bu maç direkt bizde. Direkt bak söylüyorum bak. Direkt bizde. Seyret abi. Bak rank kasarken sakin sabırlı olacaksın. Yılanlayacaksın. Tıs yapacaksın. Ve tıttırıdın Fatih'sin. Bak gidiyorum hemen hızlı bir şekilde. Oradan bir mantarı cukkaladık mı? Maç bizde. Aynen öyle. Bu arada sizin ranklar ne durumda? Fatih oldunuz mu? Umarım inşallah olmuşsunuzdur. Sağdaki mantarı alayım abicim hemen. Boşta.
Bir şey diyeceğim. Adamın birisi çatıya yatmış. Sen manyaksın oğlum. Valla. Kafa kırık senin. Hayır, yemedim. Neyse dur bir dakika. Ben içeri gireyim. Ya adam nereye çıkmış ya? Hiç beklemezdim bu arada orada birinin olacağını. Harbi kafası güzel. Kuzen sen manyak mısın? Mantarın çatısında ne işin var? İn aşağı. Şimdi o yukarıda ne loot var be. Neyse. Şimdi alırsak ölürüz. Azıcık bekleyelim, en son alalım. Şu an alırsak cidden ölürüz. Şu an hiç öyle riske girmeye gerek yok. Biz gene mantarımızı aldık. Mantarcığımızı da tıslayacağız. Onda susturuculu bir silah vardı. M dört müydü başka bir şey miydi bilmiyorum ama güzel bir silah olduğunu düşünüyorum. Ya Scar ya M dört, bakalım. İkisinden biri. Az sonra öğrenirik. Güzel bir şeyse alırık. Ne yerine alırık? Abicim o silah acıtır demeye kalmadı. Ama ayıp. Geçen gün ben belki bunu TikTok'a atarım diye bir kayıt almıştım. Sizlerle bu maçı paylaştım ama oyunun maalesef ki sesi yok. Bu maçta ne oluyor derseniz bir kişi üstte, dört kişi aşağıda, çok güzel, çok tatlı bir fight geçiyor. Hepinize iyi seyirler dilerim.